Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu. İnnehu la yuhibbul musrifin. Sadakallahul azim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ad'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi't ta'ami vel âkilîne vel khâdimîn. Ve ala cemî'il mu'minîne vel mu'minât vel müslimîne vel müslimât el ahyâi minhum vel emvât. Allahümme et'imna min ta'amil cenne ve esqina min şerâbil kevser ve eskinna fî civar Resulike sallallahu aleyhi ve sellem ve ekrimna bi ru'yeti cemalike ya ekremel ekramin ve ya erhamer rahimin. Nimeti celilullah, berekatü halilullah, şefaat benden ya Resulallah. Ey nimetleriyle bizi besleyen, çeşitli yemekleriyle soframızı süsleyen Ulu Allah! Zat-ı uluhiyetine hamdü sena ediyor, Habibine selatü selam gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. İhsan ettiğin nimetleri yedik. Şükretmek için huzurunda bulunuyoruz. Makbul eyle ya Rabbi. Soframızda oturanlara aziz, bizlere iki cihanda ta'ziz eyle Allah'ım. Üzerimizden nimetini, hanelerimizden, tüm Kuran kurslarımızdan bereketini esirgeme ya Rabbi. Soframızı kuranların, yemeğimizi yapanların, gönüllerini kederlerden, vücutlarını dertlerden hıfz eyle. Bizleri namerde muhtaç bırakma. Bizleri açlıkla, susuzlukla terbiye etme Allah'ım. Dünyada sana şükredenlerden, ukbada cemalini görenlerden eyle Allah'ım. Vatanımızı, memleketimizi, bütün insanlığı yangınlardan, zelzelelerden, sel felaketlerden, bela musibetlerden sen muhafaza eyle. Bilhassa kardeş ülke Pakistan'da sel felaketine mağdur duruma düşenlere sen imdat eyle Allah'ım. Hayatını kaybedenlere merhametinle muamele eyle. Geride kalanlara sabrı cemiller, metanetler nasip eyle Allah'ım. Tüm hastalarımıza Şafi ismi şerifin hürmetine şifalar ihsan eyle. Dertli olanlara Deva, borçlu olanlara edalar ihsan eyle Allah'ım. Allah'ım Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem şu iftar sofrasında senden istediği her hayrı senden istiyor ve sana sığındığı her şeyden sana sığınıyoruz Allah'ım, kabul eyle. Ya Rab, Kuran kursumuzun kuruluşundan bugüne kadar taşında tuzunda emeği geçen, maddi manevi destek veren tüm hayır sahiplerimizi mübarek Ramazan-ı Şerif hürmetine işlerine hayır, bereket, vücutlarına sıhhat, afiyet, ölmüşlerin ruhu için. Gönül kapımız olan Kuran kursumuza karşı maddi manevi desteğini her zaman sürdüren, bizleri kırmayarak Kuran kursumuzun tertip ettiği iftar soframıza teşrif edip bizleri şereflendiren değerli Koca Mustafa Paşa esnafımızın, gönül dostlarımızın, kıymetli misafirlerimizin işlerini hayırlı, bereketli, vücutlarına sıhhat ve afiyeti, bir cümle ölmüşlerin ruhları için. Hayırların fethi, şerlerin defi, ümmeti Muhammed'in sıhhat ve selameti, duamıza amin diyen değerli misafirlerimizin güzel niyet ve dileklerinin kabulü için Allah'ım senin rızan için El Fatiha.